Bir medeniyet düşünün. İnsansız bir medeniyetten bahsedebilir miyiz? Ya da düşüncesiz bir insandan? Öyleyse medeniyetlerin tarih sahnesine çıkışını, daha doğrusu bizim onlardan haberdar oluşumuzun yazının icadıyla bir bağ olduğunu söyleyebilir miyiz? Hani şu antik Mısır dönemi var ya, firavunlar, piramitler, lahitler, mumyalar, dikili taşlar. Yani düşünsenize çölün ortasında kumun içinde tarım yapıyorsunuz. Neye yazarız diyorduk? Yapraklara ya da olabilecek herhangi bir şeye, taşa, kıyıya, köşeye ya da ağaç kovuğuna falan. Düşünsenize hayatımızda kağıt denen bir şey yok. Yani o alışverişe giderken tonlarca harcadığımız para, hatta aileleri birbirine düşüren para yok. Peki hayatımızda papirüs ya da herhangi bir kağıt olmasaydı para olur muydu? Kağıtlar, kitaplar, faturalar, YKS. İyi fikir aslında. Peki bunu kullanmamak için belki de interneti icat edeceklerdi. Belki daha gelişmiş bir toplum olacaktık. Ama kitap olmadan da gelişmiş bir toplum zor sanki.